Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlerle birlikte Sons of the Forest oyununda silahlarımızı geliştireceğimiz, yani solafit kaplayıp upgrade edeceğimiz silah geliştirme çizimini nerede olduğunu önce lokasyonuyla ardından da nasıl alacağımızı oyun içerisinde gösteriyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, öncelikle nereye gideceğiz sorusuna cevaplamamız gerekirse görmüş olduğunuz adamızın sağ üst tarafına doğru bakın. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Bakın burada iki tane göletin şöyle birbiriyle bağ yaptığı bir yer var. Fark ettiniz mi? Tekrar uzaktan gösteriyorum. Haritamızın sağ üst tarafına zoomluyorum. Burada iki tane birbiriyle bağ yapmış bağlantısı olan göletlerimiz var. Bu göletlerin bakın sol tarafındaki, sağdaki değil, sol tarafındakinin hemen üstünde şöyle bir yer var. Gördünüz mü? Tam bu lokasyona geliyoruz ve buradan oyun içerisinden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şöyle haritamızı açalım. Size bahsetmiş olduğum, bakın birbiriyle bağlantı yapan iki göletten bahsetmiştim ya. Onun sağdakinin olduğu yere geldim şu an. Bakın göletin oradayız. Hemen buraya geldiğinizde zaten arkanızda bir mağara oluşacaktır. Hemen şu arkamı dönüp mağaraya doğru ilerliyorum. Aha. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Silah geliştirme çizimini bulacağız. Hazır mıyız? Ben gerginim biraz. İçerisi karanlıktır muhtemelen. Şöyle bir yakalım. Bana lamba alır mısın? Bir görmek istiyorum. Heh. Gidiyoruz. İyi seyirler efendim. Hadi bakalım. Şimdi buradan aşağı indik. İlerlemeye başlıyoruz. Ben bir yerlerden ne tarafa döneceğinizi falan hep anlatmaya çalışacağım. Buradan yine düz devam ediyoruz. Bakın. Burada yolumuz ikiye ayrılıyor. Bu suyun aktığı yerden devam edeceğiz. Burada ileri giden de bir yol var. Bakın şöyle gidiyor. Biz buradan aşağı doğru gideceğiz. Yani suyun aktığı yerden Devam ediyoruz. Yarasa sesi, korktum. Hatta şurada tahtalar var. Bunları istiyorsanız toplayabilirsiniz. Benim şu an ihtiyacım yok. Tamam. Buradan aşağı indik. Devam ediyoruz. Şuradan sağdan şöyle aşağı doğru iniyorum. Sağdan sağdan inmeye devam ediyorum. Burada yiyecekler falan var. İsteyenler alabilir. Tüp var. Niye burada dalgıç tüpü bırakmışlar? Gayet basit. Suya dalacağımız için. Yanınızda dalgıç kıyafetimiz neredeydi? Dalgıç kıyafetini muhakkak getiriyorsunuz. Giyiyorum ben şu an. Tamamdır. Yeniden solunum cihazı. Bunun da kartlarını yukarı koyarım muhtemelen. Koymadıysam da kanalımda var. Muhakkak gidip alabilirsiniz. Almadıysanız bunu da alıyorsunuz. Ve devam ediyoruz efendim. Onu da giydik. Şimdi suya dalıyoruz buradan. Hadi bakalım. Allah bismillah. Devam ediyorum. Bu silahları geliştirmek, yani upgrade etmek bayağı bir işimize yarıyor. Çünkü hasar artışı falan sağlıyor. Hem de az değil, %30'luk %20'lik bir hasar artışı. Mükemmel bir şey değil mi ya? Buradan çıktık arkadaşlar. Tamam, buradan çıktık. Düz devam ediyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Tamam, şimdi burada yolumuz ikiye ayrılıyor. Buradan hangisini önce almak isterseniz size kalmış. Sağ taraftan gidecek olursak kazmaya gidiyoruz. Okey? Yok, eğer sol taraftan gideceğim dersek silah geliştirme çizimini bir de eser parçasını bulacağız. Evet efendim. Şimdi bu tahtaları öncelikle kırıyoruz. Soldan girdik. Hadi bakalım. Ah. Buradaki cesetlerin hemen yanında yine mi gözükmüyor ya? Ben bunu size nasıl göstereceğim? Burada daha mı net gözüküyor? Ya, silah geliştirme çizimi bu aslında. Pek belli olmuyor ama bu çizim sayesinde silahlarımızı artık solafit kaplayabileceğiz, geliştirebileceğiz. Bunu da hemen şu bir cebe atalım. Bunu buradan aldık cesedin yanından. Devam ediyoruz.
Ve gün ışığına ulaştık. Evet arkadaşlar. Öncelikle silahlarımızı geliştireceğimiz solafit cevheriyle kaplayacağımız yani şu çizimi elde etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle bakacak olursak bu çizim. Bu çizim diyor ki bize 11 çubuk, 7 taş, 3 kaplumbağa kabuğu, 4 akü, 3 de telle bundan bir tane inşa edebilirsin diyor. Ben tek seferde yapmak istediğim için hemen şöyle kaplumbağaları kolay bulabileceğim bir yerin, bir göletin falan yanında yapıyorum. Hem buradan taş bulması da kolay oluyor. Geri kalan malzemeleri de taşırsınız örneğin. Ya da bir tane inşa edip yavaş yavaş onunla yapabilirsiniz. Tek seferde yapmanın ne gibi avantajları var? Ona değinmemiz gerekecek olursa, bu arada ben bu çizimin nereden alınacağını daha önceden videolarımda gösterdim. Yukarıdaki kartlara koyarım. Eğer almadıysanız onu gidip önce alabilirsiniz. Diyelim ki zaten aldınız. Zaten yapması çok kolay. Herkes yapabilir. Ben öylesine çekiyorum. İyi seyirler. <laughs> Kelvin de geldi zaten, ne yapıyoruz o da merak etmiş. Solafit cevherlerini çevreden topluyoruz ya da direkt kazmamızla kazıp alabiliyoruz mağaralardan ve bazı konumlardan. Şimdi nasıl geliştirmeyi yapacağız? Bunlara geliyoruz. Önce bunların içine bir 6'şar tane solafit cevheri koyuyoruz. Şimdi niye ben hepsini toplu yapıyorum diyecek olursak, iki nedeni var. Birincisine gelecek olursak, buna koymuşum. Birinci neden şu. Siz bu makineleri çalıştırdığınız anda etrafa mutantlar toplanıyor. Yani yaratıklar, yerliler hepsi akın etmeye başlıyor. Ve siz o sürede zorluk çekiyorsunuz. Mutantları mı öldüreyim, kaçayım mı, silahları alabileceğim mi? Bu gibi sıkıntılara düşüyoruz. Bu sıkıntılara düşmemek için hepsini tek bir seferde topluca yapmak en iyisi. Ayrıca her biri nasıl desem 2,5 dakika sürüyor. Yani 2,5, 2,5, 2,5, 2,5. Yani hepsini 2,5 dakika bekleyecek olsam yani sıkılırdım <laughs> ben açıkçası.
Buradaki cevherleri de alalım. Burayı da biriktirmek iyi oldu. Bakıyorum eksik gedik var mı? Hepsi de var mı? 6, 6, 6, 6. Bayağı çok gerekiyor fark ettiyseniz. Bu da 6, bu da 6. Tamam. Hepsine solafit cevherlerini şöyle aşağı bakarak yerleştirdiniz. Şimdi silahlarımızı alıyoruz ve koyuyoruz. Neleri koyacağız dersek. Ben size şöyle bir nelerin yükseltilebileceğini bir sayayım. Öncelikle bildiğimiz tabanca, R6 patlar, pompalı tüfek, bu tarafa gelecek olursak gitar, bu tarafa gelelim, bizim taktik balta, pala, haç, sonra itfaiyeci baltası, modern balta, kazma, golf sopası, bende şu an yok ama onları da sayayım, katana, bunun gibi şeyler yükseltilebiliyor. Kürek yükseltilebiliyor. Yani bir nevi hasar vurabilen her şeyi yükseltebiliyoruz. Şu ortadaki kırmızı olan var ya. Şu üstüne geldiğinde yazan o kırmızı bar. O hasar. Neredeyse %40 %50 oranında bir hasar artışı sağlayabiliyoruz. Bunları geliyorsunuz. Şöyle içine bakın yerleştirdik. Yerleştiriyorsunuz. Bunu da yerleştirelim. Başka neyimiz var elimizde? Hepsini yerleştireceğim. Bunu da koydum. Pompişi de koyalım. Elimizde ne kaldı? Elimizde çok da bir şey kalmamış. Dur bakayım. Bura değil. Palayı alalım. Palayı koyalım. Şimdi gitarı alalım. Gitarı da ah yanlış aldım. Heh. Gitarı da buna koyalım. Ne kaldı şimdi elimizde? Normal baltamızı, modern baltamızı koyalım. Böyle kazmamızı koyalım. Son bir tane de neyimiz var? Bir şey atladım mı? Ha. Haç koyalım. Şimdi bunların vurdukları hasarlar artacak şimdi bunları çalıştırdığımız zaman. Hemen şöyle çalıştırıyorum. Yıldırımlar falan çıkacak ve bütün yaratık, mutant, zombiler her şey buraya akın edecek. Yani dediğim gibi hepsini tek seferde yapmak mantıklı. Kendinize çok güveniyorsanız parça parça yapın. Gelen zombileri, yaratıkları öldürün. Hepsi size kalmış.
Şimdi başlatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdilik benim elimde 9 tane geliştirilebilir ekipman olduğu için 9 tane yapıyorum. Şimdi bunlar 2,5 dakika boyunca solafit cevheriyle kaplanacaklar. Bu sırada yapacak bir şeyimiz yok. Sadece beklemek zorundayız. Bu içine koyduğumuz cevherler, uzaklaşın. İçine koyduğumuz solafit cevherleri elektrikle eriyecek. Sonra bizim içine bıraktığımız ekipmanların dışını kaplayacaklar. Hatta eridiğini görebiliriz. Bak eriyorlar. Solafit nasıl bir şeyse böyle elektrikle temas edince yıldırımlar falan attırıyor. Şuna bak. Oha, hava ne oluyor lan? Oo! Tövbe estağfurullah. Şimdi içine koyduğumuz silah küçükse tamamı kaplanıyor. Şöyle balta gibi uzun bir şeyse sadece uç kısmını kaplıyor maalesef. Nasılsın Kelvin? 2,5 dakikanın bitmesini bekliyoruz. Shiitake mantarı. Süre bittikten sonra solafit sıvısı giderek azalmaya başlayacak. Bak azalıyor, gördünüz mü? Bunlar bitmek üzere şu an. Şunların biraz daha süresi var. Neredeyse bitti. Gitarı silah gibi kullanabiliyor olmamız ve onu da kaplayabiliyor olmamız çok ilginç olmamış mı? Şimdi bitti. Bunu yaptınız ve gelen yaratıklardan sağ çıktığınızı varsayarsak Tabi göstermek için çektiğim için yaratık gelmiyor bende. Şimdi bunları inşa ettiniz ya da bir tanesini inşa ettiniz. İçine cevheri koydunuz, ekipmanı koydunuz ve bu uçtan çalıştırdınız. Şimdi kaplanmış ekipmanları, şimdi hepsi bende yok ama kaplanmış olanlara şöyle bir göz gezdirelim. Şöyle itfaiyeci baltamız. Çok güzel değil mi ya? Altın kaplama gibi durmuyor mu? Burada neyimiz var? Alamıyorum ki. Heh. Bu da bizim oyuna başlarken kullandığımız baltamız. Bu da çok şık duruyor baksana. Bu da güzel. Yeni inceleyelim. Bu da bizim tabancamız. Altın kaplama gibi olmamış mı? Çok havalı olmuş lan. Biraz sonra hasar artışlarını inceleyeceğiz. Oy, pompiş. Bu da güzel olmuş. Oy, burada da palamız var. Bayağı keskin hala. Çok şekil. Bayılıyorum ya. Başka neyimiz kaldı? Gitarı en son alacağım. Bu da modern baltamız. Bu da diğeri gibi güzelce kaplanmış. Sadece uç kısmı ama. Uzun ya çünkü. Ama öyle bir hasar artışı oluyor ki yani insan kaplamak istiyor. Oy, burada da. Gerçi sadece kazıda kullanıyoruz ama birip de gidip kafasına birine vurursanız öldürür yani. Bunda da hasar artışı var. Bu da güzel duruyor. Ve diğer bir ekipmanımız, alamıyorum. Heh. Haç. Bunun niye sadece ucu kaplanmış hiçbir fikrim yok. Bu da finale giderken yaratıklara karşı haçın etkisini arttırıyor. Haçı da böyle solafit kaplayıp iblisleri def etmek için kullanabilirsiniz. Bütün hepsini aldım mı? Şöyle bir göz gezdireyim. Gitar alacağım şimdi. Tamam, hepsine baktık. Bir de gitar alayım. Oy. Güzel. Oy, bu da çok güzel kaplanmış lan. Çok tatlı duruyor.
O ne lan? Ya bir şey bana vurdu. Ya kokarca sen misin? Kokuttu beni. Çalmak için de kullanabiliyor olmamız çok güzel bir detay değil mi? Ya böyle bir oyunda aşırı iyi değil mi ya böyle bir detay? Yani şöyle gezinirken çala çala gideceksin falan. Çok tatlı, çok hoş. Bazen çaldığı şey ve melodisi falan da değişiyor. Şöyle iyi bir zamana denk gelirsen farklı şeyler de çalıyor. Kokuyor muyum? Kokarca bana kokut diye kokuyorsun <laughs> diyor. Şimdi evet arkadaşlar. Solafit cevheriyle ve silah geliştirme çizimini inşa ettiğimiz bu ekipmanlarla, alet mi denir artık buna, ne zıkkım denirse, bunlarla silah geliştirmeyi gösterdim. Zaten çok basit. Aşağı cevheri yapıştır. Üste ekipmanı koy. Şuradan da çalıştır. Görünüşlerini de göstermiş oldum ayrıyetten. Şimdi hasarlarını inceleyelim. Şimdi hasar artışlarına bakalım. Neredeyse %40'lık bir hasar artışımız var bunda. Zaten çok vurmuyordu bu, biliyoruz. Palamıza gelecek olursak bunda da aynı şekilde az bir hasar artışı var. Haçın hasar artışını göremiyoruz ama iblisleri iyi yakıyor. Onu biliyoruz. Burada gitara gelecek olursak çok az. Bunlar zaten tam şey ekipmanı olmadığı için, yaratıkları öldürmeye yönelik ekipmanlar olmadığı için o açıdan bir etkisini göremiyoruz. Çünkü balta adı üstünde normal ekipman. Şimdi bunların zaten hasar görülmüyor ama hasarı gerçekten yüksek artışa geçiyor. Aa, revolver'ı unuttuk lan, dur. Ben konuşurken bunu da buraya koyayım ya. Aa, bir tane eksik. Aha. Ben nasıl unuttum? Çok ilginç, dur. Bu bir tek kalsın. Ben anlatmaya <laughs> devam edeyim. Tüh ya. Bunu da bakın neredeyse %100'e ulaşmış. %95'lik bir hasara ulaştık. Çok yüksek bir rakama ulaştı. Hatta en yüksek vuranlardan biri bu. Tek eksisi yavaş vuruyor. Yani katana hızlı da vurduğu için bunu geçiyor. Bu da yine iyi bir hız ve şeye sahip. Hasara sahip. Kazmadan zaten bahsetmeye gerek yok. Silah değil zaten. Cevher çıkartmak için kullanıyoruz.
Ayrıyetten zaten geliştirebileceğiniz çok da bir şey yok. Çok ekipman yok açıkçası. Bunları geliştiriyorsunuz. Şurada işte golf sopası olacak. Bir de katanamız falan olacak. Onları da geliştireceğiz. Artı 2 daha falan diye sayabilirsiniz. Bu geliştirme şeyini nereden aldık? Videolarımda zaten gösterdim. Üstteki karttan da gidip izleyebilirsiniz. Şu eser parçasını, kazmayı aldığımız mağarada ki çizimlerden biri. Bu o mağaralara girip çizimler bulacağız bir iki tane. Eser parçası ve kazmanın olduğu o yerden bunun çizimini bulup bunu inşa edip buradan geliştirmemizi elde ediyoruz. Akşam olacak, hadi be. Neyse ben bunu bir bekleyeyim. Diğerleriyle birlikte yapsaydım çok mantıklı olacaktı. Ben unutmuşum, o kötü oldu. Bu bir bitsin, ben bunu bir bekleyeyim. Oradan devam eder ve videoyu noktalarız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geliştirmemiz şu an bitti. Diğerleriyle birlikte yapsaydım daha mantıklı olacaktı ama sayıyı tutturamamışım. Bak eksik yapmışım, benim hatam. Şimdi neye koyduydum ben ya? Heh. Oy, revolver'ımızı da unutmak olmazdı. Çok kötü olurdu. Revolver'ı da aldık. Muhtemelen siz koymadığımı fark etmişsinizdir. Ben hangisini koydum koymadım bir an fark edemedim. Bunun da güzel bir hasar artışı var. Ama tabii ki bu ateşli silahların hasarını göremiyoruz. Ama tek atabildiklerini bilmeniz yeterlidir. Sesi de çok güzel. Bayılıyorum. Altın kaplama gibi duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Bütün bunları buradan geliştirdik. Siz de çizimi alıp silahlarınızı geliştirebilirsiniz. Zaten kartlara koyacağım. Yukarıdan ya da videonun altından. Bunların çiziminin nerede olduğunu gidip siz de alabilirsiniz. Geliştirme bu kadardı. Hasar artışları bu şekilde. En fazla hasar artışına bu sahip. Bu da zaten itfaiyeci baltası, kocaman bir şey. Bunu vurdum mu zaten ölür adam. Tek atıyor. Çok çok iyi. %100 hasar neredeyse. Mükemmel. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Video biraz uzun oldu farkındayım ama sağ olun buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.